Merhaba arkadaşlar. Adım Enes. Size YouTube'da içerik üretmek için bu ilk videom. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars içerikleri üretip kreatör olmaya çalışıyorum. Gün 1. Arkadaşımla şimdi maç atacağız. Nasıl oynadığımı da görürsünüz. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Cihazım kasıyor, fazla iyi oynayamıyorum. PUBG Mobile'de oynuyorum. Onun da videosu isterseniz gelebilir. Arkadaşlar, video sonunda ID'mi göstereceğim. İsterseniz bana istek yollayın. Beraber oynarız. Kulüp açarız. Yani her şeyi yapabiliriz. İstediğinize göre. Kreatör olmayı çok istiyorum. Kreatör olup size hediyeler dağıtmak için kreatör olmak istiyorum. Bu video bitince ne alalım bilmiyorum. Lütfen güzel yorumlar yazın, yorum yazarsanız. Ne yaşımlara dalga geçmeyin. Cihazım anca bu kadar oynatabiliyor. 2022 oyuncusuyum. Bir yıllığına oyunu bırakmıştım 2023'te. Tekrardan başladım kutular bitti diye herkes gibi. Maçı aldık. Arkadaşlar, hepinize bay bay. Video bayağı bir uzun oldu. 1,5 dakikalık oldu. Maçı kazandık. Hepinize görüşürüz. O ID'mi göstereyim. Videoyu kapatayım. ID'm budur. İsterseniz istek atın. Oynayabiliriz beraber. Görüşürüz. Bay bay canlarım.